Genelde çok karşılaştığımız durumlardan birisi de genellikle hastalarımızın özellikle diş doktor, yani hastalarımızın doktorlar açısından diş doktorlarından daha çok korkması, bunları bir fobi haline getirmesidir. Bunlar genel olarak ya e, zamanında oluşmuş, çocukluğa bağlı olarak travmaların payı bunlarda maalesef daha yüksek oluyor. Yani dişlerden korkulduğu zaman işte veya hani doğru hekim e, ona yani doğru hekimi bulamadıkları zaman veya çok bunları çok erteledikleri zaman bu korkular neticesinde aslında hani baktığınız zaman çok daha e, maddi ve manevi daha çok yıpranıyor hastalarımız. Ama şimdiki günümüzdeki teknolojilerle aslında korkulacak hiçbir şeyin olmadığı, yani hekimlere gitmekten kesinlikle kaçınılmaması, e, o yani hekimler sonuçta bizler sizler için varız. E, yani erken teşhis sonucunda biz sizin e, tedavilerinizi, e, işlemlerinizi yaptığımız zaman da yani sizin daha rahat etmenizi ve bu korkularınızı almak için buradayız. Bu yüzden kesinlikle diş hekimine gitmekten, e, tedavi olmaktan asla kaçınmayın. Bunların sonuçları inanın çok daha kötü noktalara gelebiliyor.